Herkese selamlar. Ben Savaş Dönmez. Bugün ne zamandan beri çok isteyip de bugüne nasip olan bir video hazırlıyorum. Aydın'daki şehitlik anıtları ve Yörük Ali Efe evi ve müzesi. Bu videoyu oluşturmayı istiyordum. Bugüne nasip oldu. Efendim, bildiğiniz gibi Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra düşman yurdumuzu işgal ediyor. Ege bölgesini de Yunanlar işgal ediyor. Yunanlar ilk başta İzmir'e çıkıyor. Ee, bu civarda İzmir, Aydın, Muğla, Türklerden sonraki en büyük grup Rumlar. Yunanlar İzmir'i işgal ettiğinde de Yunanlılar ya da Rumlar bayraklarla, sevinç gösterileriyle karşılıyor ve büyük mutluluk duyuyorlar. Yunanlar buraya geldikten sonra buranın halkına maalesef zulmediyor. İyi davranmıyor. Her türlü kötülüğü yapıyor. Bunun üzerine de düşman yurdumuza gelince ilk başta küçük karşı çıkmalar oluyor. Bunları da Ege bölgesinde Efeler yapıyor. Yörük Ali Efe de bunlardan en önde gelenlerinden. Tabi bir tek Yörük Ali Efe değil, bir sürü Efe'miz var. Onlardan bir tanesi de Yörük Ali Efe. Yörük Ali Efe milli mücadele döneminde elinden gelen her şeyi yapıyor. Milli kahramanlarımızdan birisi. Daha sonra Kurtuluş Savaşı ile birlikte Atatürk'ün önderliğinde Yunan ordusunu denize döküyoruz. Yunanistan'a gönderiyoruz. E, tabi o günlerde büyük acılar yaşanmış. Bugünden o acıların nasıl olduğunu tahmin etmek tabii ki de zor. Ama biz de buralara gelerek onları bir nebze olsun anlamaya çalışıyoruz. Tarihimizi öğrenmeye çalışıyoruz. Benim için böyle duygular barındıran bir video bu. Ve bu videoyu oluşturabildiğim için de mutluyum.
Efendim, Yörük Ali Efe evi ve müzesi. Daha sonra birkaç anıt var. Zamanımızın, vaktimizin olduğunca, el verdiğince oralara gitmeye çalışacağım. Onlarla ilgili görüntüler koymaya çalışacağım. Ziya Gökalp'in bin dokuz yüz on dokuz Malta'da Yörük Ali Efe için yazdığı şiiri. Ey Yörük Ali, sen bir kahramansın. Güneşin dudağı alnından öper, yirmi beş yaşında genç bir arslansın. Baş eğer önünde dağlar tepeler. İzmir'e girerken Yunan askeri, çobandın, elinden kavalı attın. Düşmandan vurarak pek çok neferi, tatlı şarabına zehirler kattın. Tunçtan ayakların iki hisarda, her kıta üstünde bir elin olsun. Göstersin daimdir Türk'ü bu diyarda, Boğaz'da dev kadar heykelin olsun. Burada da Yörük Ali Efe'nin heykeli. Hemen yanında da anonim Yörük Ali Efe türküsü bin sekiz yüz doksan beş bin dokuz yüz elli bir. Efendim, buraya geldiğinizde toplu gelirseniz yetkililer bilgi de veriyor. Şöyle güzelce bir girişi de var. Bahçeyi de suluyorlar. Gayet bakımlı güzel bir bahçe. Kültür ve Turizm Bakanlığı, Kültür Varlıkları ve Müzeler Genel Müdürlüğü, Yörük Ali Efe Evi ve Müzesi. Şuradan ikinci kata çıkılıyor. Zamanın telefonu. Girişin sağ tarafında bu şekilde bir odası var. Milli mücadelenin aydın kahramanları Mehmet Esat İleri, Binbaşı Şükrü Aydınlı, Miralay Şefik Aker, Yörük Ali Efe, Demirci Mehmet Efe, Mestan Efe, Efe Ayşe, Danişmetli İsmail Efe. Tarafa geçtiğimizde döneminin kıyafetleri ve silahları, tüfek, kama, Sebahat Yörük tarafından hediye edilmiş. Dürbün, o da Sebahat Yörük tarafından. Mermi kovanları, makas, tabanca, Yörük Ali Efe'nin nüfus cüzdanı. Yörük Ali, Efendim annesi Fatma'ymış. Doğum yeri Nazilli. Doğum tarihi bin üç yüz on bir. Mavzer. Bu bölümde kıyafetler, Yörüklerin, daha doğrusu Efelerin giydiği kıyafetler, körüklü çizme, köstek, cepken, burada aldığı İstiklal Madalyası, cemadan, burada dizlik ve potur, tozluk, ağızlık, peşkir, yemeniler, böylesine güzel bir oda. Yapanlardan Allah razı olsun. Burada da Yörük Ali Efe. Yörük Ali Efe Müze Evi'ne başlamadan önce bu şekildeymiş. Cenab-ı Aydın Mıntıka Kumandanı Kahraman Ali Efe biraderimize demiş. Söke Kaymakamı göndermiş. Şu da orijinalinin herhalde fotokopisi. Burada da Milas'ta heyeti Milliyetin Milli Reisi Halil İbrahim Efendi. Burada da aziz kardeşim Ali Efe diye başlamış. Hüseyin Beyoğlu Mahmut. Kurtuluş Savaşı'nda Yörük Ali Efe tarafından yapılan yazışmalar. Aydın İzmir ana yolu üzerindeyiz. Erbeyli Şehitliği'ndeyiz. Efendim Erbeyli Şehitlik Abidesi'ndeyiz. Burası da Erbeyli Şehitlik Abidesi. Şehitler Çeşmesi. Şöyle bir, burada da Şehitlik Abidesi. Arkadaş, Anayurda saldıranlara ilk kurşunu atan yiğitleri unutma. O yiğitler ki bu koşuğu okuyarak yurda canlarını armağan ettiler. Öztürk olan yağınına baş eğmez. Özgürlüksüz Türkiye ülke gerekmez. yirmi bir sıfır altı bin dokuz yüz on dokuz.
Şehitlerimizin ruhuna Fatiha. Mekanları cennet olsun. Yunan ordusu büyük taarruzda aldığı yenilgi neticesinde buralardan kaçarken yöre halkı insanına çoluk çocuk kadın demeden zulmetmiştir, işkence etmiştir, öldürmüştür. Burada da doksan dört kişiyi yaylım ateşine tutmuşlardır. Daha sonra bu kişileri kontrol ederek canlı olanları kuyuya atmışlardır. Ölü olanları da canlılar çıkamasın diye onların üzerine atmışlardır. Bu mevkide doksan dört vatandaşımız şehit olmuştur. doksan dört kişi şehit olmuştur. Yunanlar tarafından şehit edilmiştir. Buranın ismi de o günden sonra Kanlıbahçe olarak anılmıştır. Çayyüzü Şehitliği. Vatan için ölenler burada yatıyor. Milli Aydın Alayı bin üç yüz otuz altı bin dokuz yüz yirmi. Vatan için top ateşiyle parça parça olup ölenler çuvallar içinde getirilerek Çayyüzü sinesine verilmişlerdir. Bayrakları bayrak yapan üstündeki kandır. Toprak uğrunda ölen varsa vatandır. Efendim bin üç yüz otuz altı bin dokuz yüz yirmi. Birisi miladi takvime göre, birisi hicri takvime göre. Bizim kullandığımız takvime göre bin dokuz yüz yirmi. Şehitlerimizin üzerinde bin üç yüz otuz altı yazıyor. Bu bin üç yüz otuz altı hicri takvime göre. Bizim kullandığımız miladi takvime göre de bin dokuz yüz yirmi. Kurtuluş Savaşı sıraları. Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra Cumhuriyet'in ilanından önce. Şehit Mehmetçik ruhuna Fatiha. Ölüm bin üç yüz otuz altı. Bizlere bu vatana emanet eden, bizlere bu vatana emanet edebilmek için gözünü hiç kırpmadan can veren, başta Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehitlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Mekanları cennet olsun. Her biri nur içinde yatsın.